Canım. Gel bakalım.
Konuştum ablamla.
Ha. Söyledin mi?
E tabii bilsin canım, gelsin annemin yanında olsun.
Gel bakalım aşkım, otur. İyi yapmışsın. Bu arada babana ulaşamadık. Meri de bizimkilere gitti.
Yani bu saatten sonra bu evde kalmaları doğru değildi zaten.
Ay zaten en başından beri bu evde olmak istemiyorlardı Fatih. Ya bizimkiler bebeğe bakacaktı. Babanın bu eve nasıl getirdiğini biliyorsun.
Ah Doğa lütfen rica ediyorum. Çok başım ağrıyor ve her gün bir önceki günden daha zor. Rica ediyorum. Bak şu an en son girmek istediğim şey bu. Sizinkiler bizimkiler mevzusu. Lütfen. Lütfen.
Hmm.
Hı hı.
Annen beni ayrıştırırken de böyle konuşsan keşke.
Ya kadın hangi söylediğinde haksız? Ne kadar acı çektiğini göremiyor musun mesela?
O acıyı sayende en iyi ben biliyorum Fatih. Ama ben suçum olmayan şeylerde günah keçisi olmaktan yoruldum. Bunu kabul etmiyorum, tamam mı?
Hı.
Yeter.
Hmm, harika. Harika. Eski konulara da girdik. Eski defterler de açıldı, tamam. Şu salak Nilay'ın gazına geliyorsun var ya.
Ya bak ben kimsenin gazına falan gelmiyorum. Ben ne yaşadığımı çok iyi biliyorum. Fatih beni bu evde ezdirmeyeceksin, tamam mı? Bir daha bana yaşattığın şeyleri yaşatamazsın.
Çok zor bir gündü. Ve ben çok yorgunum. Daha fazla birbirimizi yormayalım lütfen Doğa. Rica ediyorum hayatım. Tamam. Hadi. İyi geceler.
Söz ver o zaman.
Aa, Doğa sıkıldım diyorum ya. Zor bir gün oldu. Bugün nasıl bunu söylersin?
Fatih söz. Söz ver.
Söz ya. Söz. Allah Allah.
Hadi yardım et.